Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün tarlamıza geldik. Tarlamızda bamyalarımızın toplama işlemini yapacağız. Toplama işlemini yaparken istedim ki sizler de bamyayı nasıl topluyoruz onu görün. Bamyalarımızı çok fazla örselemeden elimiz yardımıyla yavaş bir şekilde kulpundan tutup koparıyoruz. Bamya toplamak çok zahmetli bir iş kıymetli takipçilerim. Gördüğünüz gibi bamyaları bu şekilde tek tek toplamaktayız. Biz bamyalarımızı tarlamızdan günlük topluyoruz. Bugün de şansımıza yağmur yağıyor. Yağmura denk geldik. Normalde yağmur yağmasaydı bugün tarlamızda bamyalarımızın sulama işlemini de yapacaktık. Bu arada sizlere toplamış olduğumuz bamyalarımızı da şimdi göstermek istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz şekilde bamyalarımızı bu şekilde topladık. Boy boy bamyalarımız var. Bamyalarımızı biz ipe dizeceğiz ve ipte kurutma işlemini gerçekleştireceğiz. Onunla ilgili de bir paylaşım daha ileriki zamanlarda gelecek. Bu arada bamyalarımızın satışta mevcuttur. Bamya satın almak isteyenler olursa sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizimle iletişime geçebilirler veya yorumlar kısmına yorum bırakıp bir şekilde iletişime geçebiliriz. Böylelikle bugünkü paylaşımımın sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım sizler için hem bilgi verici hem de keyifli bir paylaşım olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.